Aha.
Şimdi şöyle genel.
Yani sizin başka programınız yoksa yapabiliriz. Sıkıntı değil aslında ama.
Ben verimli olacağını düşünmediğim için esasında şey yaptım. Önümüzdeki bir iki gün sonra tekrar bir saat daha yaparız. O şekilde şey olur. Yani şimdi bir dakika işleyelim. O şekilde şey yaparız.
Tamam.
Şimdi senin klasörün burada. Şimdi animasyon konuşacağız. Animasyon ve efektler esasında.
Hı.
Bugünkü işleyeceğimiz konu.
Hocam, görüntü kaydı alıyoruz değil mi?
Evet. Efendim, görüntü kaydını alıyorum. Şu anda açtım ben görüntü kaydını.
Hı hı.
Şimdi bugünkü dersimizde geçen haftaki yapmış olduğumuz projenin üzerine animasyon ve efekt eklemeyi, yani daha doğrusu işte bir logoyu animasyon ekleme veya işte bir işte videonun renkleriyle oynamayı ve onun üzerinde değişiklikler yapmayı göstereceğim. Önemli bir ders. Yani bu dersten sonra artık videonun renklerini veya karanlık videoyu aydınlatmayı, daha iyi bir hale getirmeyi, iyileştirme gibi işlemleri yapmış olacaksın. Ben bir tane bitmiş video üzerinden çalışma yapmak istiyorum. Final sekans 5'i şey yapalım, şuraya atalım.
Hı hı.
Şöyle attık. Evet. Şimdi şöyle Kübra Hanım. Şimdi bizim bir bu bizim preview ekranımızda, ön izleme ekranımızda şu klibimizde, klibimizin üzerine tıklayıp efekt kontrol bölümüne geldiğimiz zaman onun efektlerini görebiliyoruz. Yani onun üzerine eklenen motion'ı, opacity'yi, volümü ve kanal gibi değerleri görebiliyoruz. Aynı zamanda biz bu kanala daha farklı efektler de ekleyebiliriz. Mesela görüntüyü daha netleştirebilmek için bir takım çalışmalar yapabiliriz. Bir gökyüzündeki farklı renkle gökyüzünü farklı bir renge boyamak isteyebiliriz. Şu yeşilin tonunu biraz daha açmak isteyebiliriz veya koyulaştırmak isteyebiliriz. Bu bize ne sağlar? Bu bize esasında film teknolojilerinde kullanılan renklendirme ve bir takım özel efektlerle çalışma yapmamızı sağlar. Bu sayede biz videoya hükmedebiliriz. Aslında videonun Photoshop'ı diyebiliriz Premiere için. Bundan dolayı video efektleri çok çok önem arz etmekte.
Hı hı.
Şimdi Effects panelini arayacağız. Efekt paneli sağ kanatta geliyor Premiere 2021'de.
Sağ kanattan efekt bölümünü açtığımız zaman iki tane video ile ilgili efektlerimiz video effect ve video transition diye karşımıza çıkıyor. Audio efektlerimiz ise audio effect ve audio transition diye karşımıza çıkıyor. Presets'larda bu efektlerden yola çıkaraktan elde edilmiş ön tanımlı işlemler. Yani daha önce senin oluşturduğun veya sen bir efekt uygularsın. O efekte ya ben bu efekti çok sevdim, bunu kaydedeyim dediğin zaman buraya gelir. Burada gözükür. Burada bir takım efektler, yani yapılan efektler var. Lumetri presets'lar ise şöyle biraz daha paneli açalım. Burada özellikle Cinespace dediğimiz bir kurum tarafından ön tanımlı olarak yapılmış, senin yerine ayarlanmış efektler, efekt ayarları. Yani mevcut görüntüyü de bir ön izlemesini yapar burada. İşte Cinespace sinematik efektler. Bir noktada işi sinematik efekt, sinematik renk efektlerine şey yapıyor. Mesela Kodak'ın Adobe tarafından yapılmış Fujifilm Kodak renklendirme bu şekilde oluyor. Yani böyle görünebilir. Şöyle görünebilir. Renkleri görüyorsun değil mi? Yani bir takım görüntümüz bu.
Hı hı.
İstediğimiz renge dahil edebiliyoruz biz bunu. Yapacağımız işlem şu. Ben biraz daha görüntüyü daha iyi görebilmen açısından görüntüyü biraz daha büyütüyorum. Mevcut efekt bölümünü açtık. Lumetri efektlerden herhangi bir efektin üzerine geldim. Daha sonra sürükleyip bıraktım. Sürükleyip bıraktığım zaman ne oldu? Görüntüdeki değişimi gördün değil mi? Rengi buydu, bu hale döndürdü.
Hı hı.
Bak dikkat edersen biraz daha sinematik bir moda dönüştürdü. Farklı bir efekt uygulayalım. Sürükleyip bırakıyorum. Gördüğün gibi rengi değiştirdi.
Hı hı.
Dikkat edersen eklemiş olduğum efekt burada Lumetri Color, yani bu efektin üzerine bir tane efekt eklemiş. Ben bu hangi bu şeyin, bu çubuğun üzerinde efektleri görebilmek için buradaki source bölümündeki kısımdan takip edebilirim. Eklemiş olduğum efektleri görebiliyorum. Ben bu efekti silmek istersen de delete butonuna basabiliyorum. Şimdi monokrom efektler, mesela siyah beyaz efekti vermek istiyorum. Siyah beyaz efektini verdim. Bak dikkat edersen burada Lumetri Color Monochrome işte falan filan diye devam ediyor. Şuradaki FX butonuna bastığım zaman efekti ne yapıyorum? Devre dışı bırakıyorum. Efekti devreye alıyorum.
Hı hı.
Silmek istersem ne yapıyordum?
Delete.
Delete. Delete tuşuna bas.
Üstüne mi geliyor?
Evet, üstüne gelip delete tuşuna basıyorum.
Hı.
Mesela burada dediğim gibi birçok efekt var. Yani yine mesela şöyle gördüğün gibi ya işi biraz daha böyle hani nasıl diyeyim, çok abartaraktan daha farklı bir moda dönüştürüyor gördüğün gibi.
Şöyle başlangıca baktık. Bak mesela yeşilin tonlarını nasıl meydana çıkarttı, değil mi? Yani bir böyle renklerle oynadığımız zaman olayı bambaşka bir boyuta dönüştürebiliyoruz işin açıkçası.
Hı hı.
Bunlar hazır kalıp efektler böyle. Mesela blur efekti, fast in blur in diyor mesela. Şöyle yaptık. Bak dikkat edersen ne yaptı? Blur efektini yavaş yavaş. Blur efekti bulanıklık anlamına geliyor. Girişi bu şekilde ne yaptı?
Bulan.
Blur yaptı.
Evet.
Blur in. Fast blur in içeriye giriş, yani işin başlangıcındaki giriş efekti. Teşekkürler. İşin başlangıçtaki giriş efektini gösteriyor. Fast blur out ise çıkış efektini gösteriyor. Şöyle zaman dikkat edersen bu şekilde çıkış efektini verdi bak. Böyle. Böyle çıkış efektini verdi. Burada fast blur in ve fast blur out'u sildim. Farklı dediğim gibi blur şeyi var. Bak dikkat edersen blur'u görüyorsun değil mi? Hafif de çok hafif bir ne yapıyor? Bulanıklaştırıyor efekti. Bunlar da blur. Blur dediğimiz şey bulanıklaştırma. Blur da kullanılıyor. Bir de sharpen kullanılıyor. Sharpen da bulanıklaştırmanın tam tersi. Bazı videolar bulanık çekilmiş olabilir. Netleştirmemiz icap edebilir. Özellikle ben bu efekti kullanıyorum. Mesela bu efekte ne yapıyor biliyor musun? Kenarları daha da keskinleştiriyor dikkat edersen. Biraz daha normal görüntü bu.
Hı hı.
Onu keskinleştiriyor. Tabi bunların belli ayarları var. Şimdi bu çok abartılı değil mi? Bak mesela hani abartıldığı bariz bir şekilde ortada.
Evet.
Ama bunu böyle kararında kullandığımız zaman çok güzel görüntüler elde edebiliyoruz. Blur, bulanıklaştırma, sharpen ise keskinleştirme, netleştirme anlamına geliyor.
Hocam kararında dediniz ya, kararında mesela o videonun mesela bulanık çekilmiş hali oluyor değil mi? O şekilde kullanırsak kararında olur.
Tabii. Tabii.
Hı hı.
Aynen öyle. Şimdi video efekt bölümüne gelelim. Video efekt bölümünde bir takım klasörler karşıma çıkıyor. Adjust dediğimiz şey genel itibarıyla renklendirmenin yapılabileceği, renklendirme ile alakalı işlemler. Blur and Sharpen, blur bulanıklaştırma, sharpen renk, keskinleme. Channel, renk kanalları vardır. Renk kanalları ile ilgili detaylı bir şekilde işlem yapacağımız şey. Color Correction, Color Correction zaten adı üstünde renklendirme ve renk değiştirme ve aydınlatma ve kontrast değerleriyle ilgili işlemler yaptığımız bölümdür.
Distort, bozulmayla ilgili bir takım özel efektler barındırır. Warp, işte şey yapma gibi, mercek efekti gibi vesaire. Bu şekilde devam ediyor. Lens flare gibi mesela ışık aydınlatma efekti gibi bir efekt uygulanabiliyor. Image control, işte resmi siyah beyaz yapma, resmin renk değerlerinde yine oynama bölümü. İşte bir takım immersive video dediğimiz efekt esasda yine ek bir plugin olarak 2021'de gelen farklı efektler. Keying dediğimiz şey herhangi bir rengi, mesela atıyorum yeşil perdede çekilmiş bir videonun arka tarafının kesilmesi olayı ve en önemli kısımlardan bir tanesidir. Noise and grain yine bozulmayla alakalı, renk bozulmasıyla alakalı işlemler yaptığımız. Burada obsolete dediğimiz efektlerde otomatik color, otomatik contrast, otomatik level gibi değerleri verip otomatik olarak hesaplama yaparaktan işlemler yapıyor falan. Bu şekilde devam ediyor. Genel itibariyle biz bunları kararında kullanacağız ve burada esasında ne anlama geldiğini az çok bilirsek neleri kullanabileceğimizi de az çok öğrenmiş olacağız.